Hepimiz biliyoruz ki, ilk insan olan Adem aleyhisselam topraktan yaratılmıştır. Adem babamız yaratılmadan önce, H.Z. Allah, C. Cebrail aleyhisselamı göndererek dünyadan toprak getirmesini istedi. H.Z. Cebrail, Adem aleyhisselamın yaratılacağı toprağı alacağı zaman toprak ona yalvardı, ne olur benden alma. Çünkü benden yaratılacak olan insandan çoğalacak olanlardan bir kısmı, Allah'a isyan edip cehenneme gidecekler. Bir parçamın cehenneme gitmesini istemem. Ne olur benden bir şey alma. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam toprak almadan geri döndü. H.Z. Allah bu sefer H.Z. Mikail'i gönderdi. Toprak Mikail aleyhisselama da yalvardı, o da almadan geri döndü. Üçüncü olarak Allah Teala İsrafil aleyhisselamı gönderdi. Toprak ona da yalvardı. O da almadan geri dönmek mecburiyetinde kaldı. Allah Teala Hazretleri son olarak Azrail aleyhisselamı gönderdi. Toprak ona da yalvardıysa da, Azrail aleyhisselam dinlemedi ve toprağı aldı ve Hazreti Adem o topraktan yaratıldı. Allah Teala Hazretleri, Azrail aleyhisselama buyurdu ki, ey Azrail! Madem Adem'in yaratılacağı toprağı sen getirdin, Ademoğlunun canını alma vazifesini de sana veriyorum. Azrail aleyhisselam bunun üzerine, ya Rabbi! İnsanların hepsi bana düşman olur. Benden nefret ederler, dedi. Hazreti Allah buyurdu ki, ey Azrail! Merak etme, ben çeşitli hastalıklar, kazalar yaratacağım. İnsanlar o vesileyle ölecekler. Onların canlarını hep sen aldığın halde, onlar seni hiç düşünmeyecekler. Falan hastalıktan öldü, falan kazada öldü, diye konuşacaklar ve seni kimse suçlamayacak. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.